Düşürebiliyorsunuz. Yani ortalığı fazla germemek lazım bence. Yani bunlar madem uluslararası piyasalara çıkıyorsunuz, e, bunları şimdi şeye çıkmak önemli. Bakın bu özel sektörün borçları da miktarsal olarak çok fazla değil belki ama e, işte faizler falan yüksek olduğu için e, o ciddi bir sorun yaratıyor. Yani rekabet gücünü azaltıyor her şeyden önce. E, işe biraz o açıdan bakmak lazım. Ha, onun için ne yapmanız lazım? İşte makroekonomi, çevresel şartlar vesaire falan bunları düzeltmek lazım. Yani e, verimliliği arttırmak lazım. Örneğin e, dünya şu anda sanayide dört sıfıra geçti. Yani ne oluyor bu? Alman e, şeylere, sanayi, büyük sanayi iş adamları bin dokuz yüz şeyden iki bin on senesinde bir araya geldiler. Dediler ki biz iş gücü verimliliğini devam ettirmemiz lazım. Ha, makineler arasındaki uyumu sağlayacağız. Performans verimliliği. Ee, ondan sonra üretim verimliliği, ham maddeleri daha sağlam yapacağız. Üretimi, kaliteyi bozmayacağız ama maliyete göz önüne alacağız. Yani işçilerin maaşından fazla kes-, kesmektense verimliliği arttırma yollarına gitti. Onun için Big, Big Data'da dedikleri yani datayı topluyorlar. Ona göre fay-, faydalanıyorlar sanayi. Şimdi Türkiye'de bunun önünün açılması lazım. Yani bu konuda Japonya'da, Amerika'da, Almanya'da özellikle Çin rekabetine karşı da e, bunlar ayakta duruluyor. Çin de tabii aynı şeyi yapmaya çalışıyor. E, şimdi dolayısıyla e, teknolojiyi tabii ihraç etmek önemli. E, teknolojiyi yapamazsanız e, yani çok zor. E, gelir kazanmak için çok zor. Türkiye birkaç senedir işte yüz kırk beş yüz kırk milyar dolar, yüz otuz beş milyar dolar falan bu seviyelerde ihracat gidiyor. E, o da e, ithalat tabii daha fazla olduğu için e, ve özellikle diğer kalemleri de göz önüne aldığımız zaman ona cari açık diyorlar. Bir tarafta girdiler, bir tarafta döviz çıktıları. E, ondan sonra işte turizmde yüzde otuzluk bir azalış var gelen turistlerde. Ücretlerde, e, turizm gelirlerinde azalma var. E, ama e, tabii o zaman da ne oluyor? E, devamlı bir dövize talep var. Şimdi şirketler vadeler kısaldığı için dışarıya da ödemek zorunda kaldıkları paraları bu sefer va-, vadeleri, e, kıs-, şey yapmıyorlar, uzatmıyorlar. Paraları ödeyin diyorlar. Paralar ödenmeye başladı ama bunlar tabii aşağıdan da para topluyorlar. Yani serbest piyasadan para topluyorlar. E, bu özellikle tabii, e, ilk önce şeyi etkiliyor. E, direkt likit, e, döviz kullanan özellikle laleli piyasasına vesaireyi çok etkiliyor. Ha, onlar çünkü devamlı bir aşağıdan döviz toplama olayı söz konusu olduğu için bundan da kaynakları tabii ayarlıyorlar. E, ve dolayısıyla, e, yani çok kısa zamanda, e, dövize olan talebin ben azalmayacağını zannediyorum.
yirmi yedisinde de e, Fitch İ P K şeyi açıklayacak, Türkiye'nin notunu açıklayacak. Eğer bir düşme falan olursa e, şey de olur, yani dolar biraz daha artabilir. E, yirmi yedisinde açıklayacaklar bunu. Şimdi e, dolayısıyla e, yine tabii dış ticaret açıkları dedik e, buradaki konulardan. Cari açıkları onu anlattık. Cari açıklarda bir azalma var gerçi ama e, tabii cari açığın azalması demek Türkiye'de ithalatı azalıyorsunuz, ham madde girişleri azalıyor. Bu sefer sanayideki büyüme hızı yüzde üçlerde kalıyor. Ya bu ülkenin nüfusu yüzde bir buçuk artıyor zaten. Yani bu reel manada yüzde bir buçuk artması demek. Dolar çok arttığı için de kişi başına esasında gelir artmıyor. Yani siz Dünya Bankası'nın şu anda açıkladığı en son rakamda Türkiye sekiz bin dokuz yüz dolardaydı. Şimdi e, şeyler, özellikle Euro'nun tabii değerlenmesi, doların daha fazla değerlenmesi, e, gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkelerin arasındaki gelir farkını daha da fazla açıyor. Yani dünyanın en zengin arkadaşlar şeyler, e, sayın değerli meslek mensupları, Liechtenstein. Liechtenstein'in kişi başına geliri iki yüz elli yedi bin dolar. Kişi başına geliri. Ondan sonra işte Katar geliyor yüz otuz bin dolar, Lüksemburg geliyor yüz yirmi beş bin dolar falan. Avrupa'da diğer ülkelere baktığınız zaman da e, işte doksan üç bin dolar da İsviçre, seksen altı bin dolar da şey, kişi başına gelirler bunlar. E, Norveç, e, Almanya işte altmış beş bin dolar falan. Türkiye sekiz bin dokuz yüz dolarda. Şimdi Çin dört bin beş yüz dolar olmuş, Hindistan işte üç bin dolar olmuş, onlar da aşağıdan geliyor. Yani şimdi Türkiye nerede? Avrupa, Avrupa'ya mı yakın, Çin'e mi yakın? E, kişi başına gelirde işte olay ortada biraz. Şimdi bunu aşmamız için e, teknolojiyi ihraç etmemiz lazım ve klasik sektörlerde de ihracatı bir şekilde tek tekstilde vesairede artırma yoluna yine gitmemiz lazım. O marka yaratmakla olacak. E, yabancı satış yerleri, yabancı noktalarda açıklamakla olacak. E, bir kere e, ihracatta, teknoloji ihracatındaki e, teknolojinin payı yüzde bir nokta yirmi beş Türkiye'de. Bu Kore'de yüzde yetmiş şu anda. Yani Kore elli iki milyon nüfus. Ondan sonra geçen sene yedi yüz elli milyar dolar ihracat yaptı. beş yüz milyar doları bunun şey, teknoloji. Şimdi e, nasıl olacak bu? Bir kere tabii iş eğitimden başlıyor. Eğitim şart. Eğitim e, kaliteli olması lazım ama. Ar GE'nin olması lazım. Şirketlerin bunu desteklemesi lazım. Kamunun desteklemesi lazım. Üniversitenin desteklemesi lazım. Şimdi bu Türkiye'de tam yapılıyor mu? Yapılmıyor. Yani baktığın zaman tamam büyük bir bütçe var. Ama e, büyük bütçenin e, verimi yok. Yani bu kalifikasyon çok önemli. Yani liyakat vesaire falan işte buralarda ortaya çıkıyor.
Şimdi e, tabii sermaye ve e, tabii ki tasarruf o, e, eksikleri var Türkiye'de baktığınız zaman. Bu neden kaynaklanıyor? E, işte e, tasarrufumuz nüfusa göre yüzde on ikilerde. Yani çok aşağı inmiş vaziyette gayri safi milli hasılaya göre. E, bu sermaye yatırımlarına fazla girmiyor. Son birkaç senede bu olaylardan dolayı falan biraz e, iki senedir dış, dışarıdan gelen sermaye de çok düşmüş vaziyette. Yani aşağı yukarı yıllık e, yedi sekiz milyar dolarlarda falan e, bu yabancı sermaye girişi. E, Belçika'da ufacık memleket işte iki yüz elli milyar dolar falan da geçen sene. Yani baktığınız zaman e, rakamlar böyle. Çin'e giden para en aşağı yetmiş seksen milyar dolar civarında yine yıllık. E, tamam büyük ekonomi falan ama yani baktığın zaman kişi başına şeyde de yatırım miktarında da e, Türkiye oldukça e, biraz şey e, gelişmesi lazım. Şimdi e, bütün bunlara baktıkça e, tabii ki en önemli olay e, e, burada tabii e, şeyin bu dövizin dengesine yakalamakta. Dövizin dengesine yakaladığınız zaman e, siz tabii ki iyi miktarda e, çalışabilirsiniz. E, tabii en önemli olay, bir de tabii çok duyulan bir şey, şuraya açıklamasına yazdım. E, tabii Türkiye'de dövize talep olduğu için spreadler yüksek, yani döviz alış ve satışı arasındaki fark. Şimdi bu o kadar hassas bir denge ki bazen mesela Türkiye e, çok güzel bir saat diliminde idi. Yani bu saatler şey olmadan önce, e, yani bu Artvin saati kabul edilmeden önce Kocaeli'nden geçen saat çok iyiydi. Çünkü dünyadaki bütün merkezleri gün içinde yakalıyordunuz. Sabah dokuz, akşamüstü e, işte Tokyo açıktı, ne bileyim saat dört Tokyo'da. Gün, gün içinde yakalıyorsunuz. Ondan sonra işte Şanghay'ı yakalıyorsunuz. Türkiye'de saat on, işte Frankfurt açılıyor, bütün gün çalışıyorsunuz. Paris açılıyor falan. Saat on bir Londra açılıyor, para merkeze. Saat dört New York açılıyor. Şu anda bunları yakalayamıyorsunuz. Yani New York'ta burada mesai bitiyor. Saat beş New York açılıyor. Amerika işlemleri ortada. Ondan sonra dövize habire bir yükleniyorlar Amerika saatine. Akşamüstleri bakın dövizin fiyatları biraz daha artar beşten sonra son zamanlarda. Bu saat diliminin çok rolü var. Şimdi Japon ne yapıyor? Tokyo'da biz konuştuk adamlarla. Dediler ki ya biz bankacılık ücretleri çalışanların Türkiye'nin beş misli. Ama biz bu dünyayı yakalamamız için saat diliminden dolayı üç mesai çalıştırıyoruz. yirmi dört saat açık. Hepsini yakalasın diye. Yani siz bir liraya bir insan çalıştırıyorsunuz. Onlar on beş lira veriyor. Ona rağmen rekabet edebiliyorlardı.
E, şimdi biz bunun üçte birini kendi elimizle teslim ettik. Yani yakalayamıyoruz dünya şeyini. E, bu çok önemli. Yani bütün Amerika'daki fonlar vesaireler falan e, hemen ilgi dışına kaçabiliyor. Değerlendirme yapılamıyor ya da geç yapılıyor. E, bu önemli bir şey. Tabii Türkiye bu arada döviz kazanayım falan derken elektrikten dolayı bir e, ihtiyaç. E, o zaman ne oldu? Saatleri tabii geri almadı. Almayınca da e, bunlar neticede biraz belli ölçüde e, açığa çıkmış oluyor. Şimdi e, gene döviz borçlarının e, şurada basalım. Döviz borçlarının durumu. E, döviz borçlarına baktığım zaman yıllara göre e, gene e, finansal varlıklar e, bakımından olan, yani özel sektörün borçları, reel sektörün e, ve bankaların e, tabii ki döviz borçları. Mavi olanlar bankalar, kırmızı olanlar, turuncu olan neyse şeyler özel sektör. Bakın özel sektörün son zamanlarda bankalara göre bir hayli artışı var. O bankalar da artık çok rahat dışarıdan tabii e, kredi alamıyor. E, şimdi içeriden para toplamanız lazım. İçeriden topladığınız para da pahalıya geliyor. Yani e, döviz tevdiat hesapları. Ondan sonra e, Türkiye'de şu anda yüz elli milyar dolar civarında döviz tevdiat hesabı var bankalarda miktarı. İşte bir o kadar iki yüz milyar dolar karşılığı T L olarak da T L var bankalarda. Şimdi e, bunu bozdurduğunuz zaman, yani bir ara Sayın e, Cumhurbaşkanımız bozdurun dedi, işte iki buçuk milyar dolar falan bozuldu dendi. E, yani iki buçuk milyar doları sonra bir ara likit para olarak da dört yüz kırk milyon dolar dendi. Ama iki buçuk bile kabul etsek, biz demek ki bu bozdurulan para esasında e, döviz tevdiatının ancak yüzde bir buçuğu falan, fazla değil. Peki bu dünyaya göre nerede? Mesela ben İsviçre'ye örnek vereyim size. İsviçre sekiz milyon nüfuslu, Türkiye'nin onda biri bir yer. Ondan sonra İsviçre'de üç trilyon dolar e, bankalarda mevduat var. üç trilyon dolar karşılığı. E, ve fonları falan da bunun içine koyduğunuz zaman tabii ki miktar biraz daha artıyor. Fonlar ne kadar olduğu pek bilinmiyor. Şimdi üç trilyon dolar dediğiniz zaman adamlar uluslararası ilişkilerden bankalar yüzde seksen beşini yapıyor. Orada çok şubeli bankalar var işte U B S falan gibi dünyanın en büyük bankası şu anda. Aktif büyüklüğü üç trilyon dolar falan. Ondan sonra e, şey de e, Japon bankaları var, işte Çin bankaları var falan derken e, biz, biz daha oralardan çok e, daha tabii gidecek yolumuz var. Türkiye'deki bütün bankacılık sektörünü toplarsanız işte ancak e, bir trilyon dolar falan ediyor aşağı yukarı. E, yani sekiz yüz elli milyar dolarlık bir ekonomide işte yüzde yüz on gibi falan karşılığı. Mesela bu oran e, gayri safi milli hasılaya göre baktığınız zaman Almanya'da yüzde üç yüz elli gibi bir şey. Yani e, baktığınız zaman işte Alman ekonomisi seksen milyon, altmış bin dolar dersek beş trilyon dolar, on beş trilyon, on altı trilyon e, dolarlık bir hacim var orada da. E, şimdi biz tabii bunların içinden çok şeyiz. Yani bir, bir hayli gidecek yolumuz var. E, baktığınız zaman. Yani Singapur'daki ufak bir ülke, mesela United Overseas Bank'ın bile e, büyüklüğü Ziraat Bankası'nın dört misli falan. E, ki Singapur aşağı yukarı dört milyon nüfuslu falan bir yer. Şimdi bu rakamları tabii e, baktığınız zaman e, biz uluslararası bankacılık yaparken e, işte doksanlı yıllarda falan elimizde çanta.